Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna zürriyetehu humul baqin ve terakna aleyhi fil ahirin. Selamun ala Nuhin fil alemin. İnna kezalike neczil muhsinin. İnnehu min ibadinel mu'minin. Sadakallahul azim.
Allah-u Zülcelal vel Cemal Teala ve Tekaddes Hazretleri her sahada zürriyetimizin salih olmasını bizim hayatımıza bağlamış. Onun için örnekler verir. Nuh Aleyhisselam selamun mu dedi?
Evet.
Selamun ala Nuhun fil alemin. Nuh'a selam olsun. Onun arkasından gelenlere ona bıraktık diyor. O mücadelelerin karşısında çile, meşakkatler, taşlanır durur, sabreder bin sene. Ama arkasından gemiye binmiş olduğu 40 kişiyi bu sefer dünyada o zaman 40 tane vilayet kurmuşlar. Dünya yok olup gittikten sonra yeni bir dünya kurduğu için وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِ. Ahircileri de ona terk ettik diyor. Çıkarttık onları, getirdik onun zürriyeti.
Selamun ala Nuhin fil alemin.
Selamun ala Nuhin fil alemin. Bütün alemlerde, çünkü bütün alemlerde onun o zürriyetleri ki yeniden bir İslam'ı başlatmışlar. Onun için o alemlerin her tarafından Nuh'a selam olsun.
İnna kezalike neczil muhsinin.
İnna kedâlike nezzil muhsinin. Allah Teala diyor ki, siz ihsan ederseniz biz de ihsan böyle ederiz diyor. Siz Allah'ın ihsan dediği vakitte Allah'ın istediği gibi yaşarsanız, Allah-u Teala görüyor gibi yaşarsanız veya en son Allah bizi görüyor düşüncesiyle Allah'a karşı tam bir saygıyla yaşarsanız sizi böyle mükafatlandırın diyor. Bizim şimdi kavgalar, doğuşlar, tenkitler hep başta bizim kusurlarımızdır.
Dünyaya baktığımız vakitte bu fitne fesat da yine insanların kusur kabahatleridirler. İnsanlık eğer Allah'ın istediği gibi yaşamış olsaydılar bu belalar başlarına gelmez. Çünkü Allah'tan korkmadığımız için mahlukla bizi korkutuyor. Bakıyorsun ki bir devlet gücünün bile hiçbir faydası olmuyor. Niye? Çünkü devlet de mahluklardan fayda bekliyor. Avrupalılar gibi olacaklar, onlar gibi yaşayacaklar. O zaman onlar onlara yardım yapacaklar. Hep böyle düşünün de hayatınızda. Acaba Allah'a tam güvenmiş yaşadığınız bir gün bulabilir misiniz? Onu iyi düşünmelisiniz. Evet.
İnnehu min ibadinel mu'minin.
İnnehu min ibadinel müminin. Çünkü Nuh benim mümin kullarımdan idi. Siz de mümin kullarımdan olursanız, ha ben müminim demek değil, inandığınız gibi yaşarsanız, Allah sizin de zürriyetinizi baki kılar.
Sümme agraknel âkharîn.
Sümme ağrıknel ahirin. Ötekilerini helak ettik. Boğduk onları diyor Cenab-ı Hak. Hiç zorluğu yok. İstediği vakitte dünyayı su doldurur. İstediği vakitte dünyayı ateş yapar. Onun tek isteğine bağlı.
Ve inne min şi'atihi le İbrahim.
Evet, ve inne min şiatihi, onun şiasinden, kabilesinden gelen de İbrahim.
İz câe rabbehu bi kalbin selim.
İz câe rabbehu bi kalbin selim. O da Rabbisine tam sağlam bir kalple dönüş yaptı. İşte İbrahim'i iyi düşünün, çok konuştuk onları. Her yerde nasıl Allah'a tevekkül ediyor, mahluktan nasıl hiçbir şey talep etmiyor. O kalbi selim, mahlukla kalpten çıkıp yalnız Allah'tan bekleyen kalptir.
Cenab-ı Hakk'ın yevme lâ yenfe'u mâlun ve lâ benûn illâ men etallâhe bi kalbin selim. Mal, evlat hiçbir şey fayda vermez. Yalnız selim kalp. Allah'a giderken korkacaksak yalnız Allah'tan korkup hataları terk etmek, yapacaksak Allah'ından neyi nasıl istediğini düşünüp iş yapmak. Mahluk girdi mi ya, senin nefsin de girdi mi ya, o kalp sağlam değil. Kalbinde senin istek arzunun peşindeyse o kalp selim olmaz. Selim olan kalp külliyetiyle Rabbisine İbrahim gibi yönelen kalptir. Çünkü o inni vecehtu veci'ellezî fetara semâvâti vel ard. Ben bütün külliyetimle yerleri, gökleri yaradan Allah'a yöneldim dedi. Nuh, Nemrutlerden, Firavunlardan, onların azaplarından, ateşlerinden hiç korkmadan Rabbisine yönelmiş.
İz kâle li ebîhi ve kavmihi mâzâ ta'budûn.
Evet, İbrahim de izgâle li ebîhi ve kavmihi mâdâ ta'bud.
Ve kavmihi
Genç delikanlı. Bir dünya. O da Nemrut dünyası. Nemrut dünyalarını düşünürseniz, o zalim PKK'yı işlemlerini düşünürseniz, biraz benzer ona. Hiçbir insaf yok, korku yok. Sahip öyle bir dünya. Ama halde onlara diyor ki, mâdâ ta'bud. Yani nedir bu ibadet ettikler? Heykellere, taşlara ibadet edersin. Bunlar size ne fayda olur? Ama biz düşünürüz. Heykellerden bir şey bekleyenler, heykellerden tapınanlar çok ahmakmış. Ama dünyada mahluktan, Allah'ın düşmanlarından fayda beklemek, o heykellere ibadet etmekten daha kötüdür. Efalullah da şirktir. Evet.
eifken âliheten dûnallâhi turidûn.
Evet, ifken aliheten, iftira ederek ilah mı iddia ediyorsun? Bunlara ilah mı diyorsunuz? Allah'a iftira ederek. Dün Allah, Allah'tan başka. Türidün, onları murad ediyorsun.
Onlardan bir şey bekliyor.
Fema zannukum bi rabbil alemin.
Evet, فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Bu alemlerin Rabbisine karşı zannınız ne? Bir onlara bakın, bir de alemlerin Rabbine bakın. Alemleri yaratmış, şekillendirmiş, terbiye etmiş, idare eder. Ama o heykeller ne yaparlar? Çavurluk da az akılsızlıktan olmaz derler. Kendi yonar, kendi yapar, kendi boyadır. Sonra kendisi gider secde eder. Aslen gerçek mamulat amilene secde etmesi lazım. Allah Halik-i Cedid'in karşısında ona kulluk yapmaya borçluyuz. Çünkü o yarattı bizi. Hele dünyaya geleceğimiz an azalarımızı ne güzel vermiş. Hiçbir çile meşakkat çekmeden anne karnında seni yetiştiriyor. Ha şu eksik diye hiçbir şey düşündürmüyor sana. Bir de bakın alemlerin Rabbine, bir de bakın sizin Rab dediklerinize.
Fenazara nazreten fi'n-nucum.
فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ. Onları ikaz etmek için bazıları düşünüyor ki İbrahim haşa o güne kadar Allah'ı tanımayıp cahil idi olduğunu düşünmeyin. Burada bütün millete Allah yolculuğunu öğretiyor. Seyir ilallah, sair ilallah denilen yol ilmi bir yolculuktur. Onun için onların da en kısa onlara göstereceği yol fenazara nazreten finnücûm. Yakalamışlar onu, bırakmayırlar geriye. Çünkü heykellerini çok tenkit eder. Bayram günleri varmış. Bu sefer
Fenazara nazreten fi'n-nucum fekale inni saqim.
indise uzaya giderken başını yukarıya kaldırdı. Elinde midesi üzerine koydu. Kâlenni haydi değiller ona başladı. İnleme. Nisekim. Hastayım dedi.
Allah varsın.
Ama bu söz da hayatı boyunca hasretlik çekmiş, mahşer gününde de hasretlik çekecek.
Çünkü her ne kadar putları kırmak için bunu düşündüyse Allah düşündürdüyse ona bu sefer yalan konuştuğunu zannetti. Fekâle inni sekim, hastayım dedi. İnledi durdu.
Fetevellev anhu mudbirin.
Fetevellev anhum müdbirin. Haydi bayram böyle. Onların da bayramı bugünün bayramı gibiydi herhalde. Onlar da gitti bayramlarına. O geriye döndü koştu.
Feraga ila alihetihim fekale ela te'kulun.
Bunlar da en güzel yemekleri tanrıların önüne koydular. Döndükten sonra o yemekleri yiyince şifa bulacaklar, büyük sevap kazanacaklar. Bu da gitti, <clears throat> baktı ki yemekler onlarına. Yakaladı baltayı. Niye yemiyorsun dedi. Yiyin bakalım. Yemez, nasıl yesin? Mesela vurdu gittiler.
Ma lekum la tendiqun.
Ha, bir de dediler ki ya ne oldu size? Siz tanrısınız. Niye konuşmuyorsunuz? Konuşun bakalım. Evet.
Feraga aleyhim darben bil yemin.
Ferah başladı onlara. Sağdan vurmaya, soldan vurmaya. Vurdu kırdılar.
Feakbelu ileyhi yeziffun.
Evet. Feakbelu ileyhi yezifün. Birbirini sıkıştırarak öyle koşaylar İbrahim'in üstüne ki birbirlerini çiğneyecekler.
Kâle eta'budûne mâ tenhitûn.
Kâle ta'budûne mâ tenhitûn. Ya siz ellerinizle yonup yaptıklarınıza mı ibadet edeceksiniz dedi.
Vallahu halakakum ve mâ ta'melûn.
Vallahu halakaküm. Allah sizi halkettiği gibi işlerinizi de o halkedi. Yani bunları yaparken de size kudret veren de gene Allah.
Kâlu ibnû lehu bunyanen feelqûhu fil cahîm.
Evet, hadi bakalım. Bunu atalım ateşe, zindana. Ondan sonra bir ateş yakalım. Bunu atalım cehenneme.
Fe'erâdû bihi keyden fecealnâhumul
فَاَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْاَسْفَلِينَ.
esfelin.
Onlar İbrahim'e hile kurmak istediler. Aylan odun taşıdılar, yiydiler, yaktılar. İbrahim'i yakmak için. وَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ. Biz de onları alçaklardan kıldık. O kadar çok çalıştıkları bir yere yaramadı. Allah murad etti mi böyledir. Dünya için de ahiret için de. Onun için Allah'ın istediği gibi yaşarsanız o zaman düşmanlarınızı esfelinlerden yapar Cenab-ı Hak.
Ve kâle inni zâhibun ilâ rabbi seyehdîn.
Evet, o da kâle inni zâhibun ilâ rabbi seyehdîn. Ben Rabbime yöneldim. O beni hidayet eder.
Rabbi hebli mines salihin.
Evet. Ve dedi ki ya Rab, bana salihlerden de bir evlat ver dedi. Salih evlat.
Febeşşernâhu bi gulâmin halîm.
Evet, biz de ona müjde ettik. Bir gulâmin helim. Hiç korkmaz, kızmaz, sabırlı dolu bir delikanlı verdik. Çünkü İsmail.
Felemmâ belagha ma'ahu sa'ye kâle ya buneyye.
Evet, tarihini çok anlattık saysak bitmezler de ne zaman ki tabii ki annesiyle getirip Allah-u Teala onu Kabe'nin yerine terk etmeyi emretmişti. Geldi onu Kabe'nin yerine bıraktı annesiyle. Bir devenin üstünde neler varsa su, yiyecek, başka bir şey yok. Ondan o sevdiği oğlunu oraya bırakıyor. Biz olsak hiç asla cennet bahçesinde olsa bırak evladımızı gelemez. Tabii ki <clears throat> İbrahim Aleyhisselam nihayet Allah-u Zülcelal'dan oğlunu kurban edeceğini emredildi. Çünkü İbrahim Aleyhisselam dedi ki bana bir hayırlı evlat verirsen en sevdiğimi sana kurban edeceğim.
Tabii ki bunlar bize göre hikayeler. Mal vereceğiniz vakitte en sevdiğinizi verin diyor Cenab-ı Hak ya. Ama o gün en sevdiğini kurban edeceksin. İşte ne yaptı? Çok sayıda koyunlar, develer kesti kesti. Ne ettiyse kurbanını kesmedin dedi ona. Sonuç dedi ki en sevdiğini kurban edeceğini vaat ettin. En sevdiğin evladın değil. Elemma belagha ma'ahu sa'i işte geldi. Bazı ayetlerde kısa haber veriyor. Kudüs'ten gene geldi Mekke'nin yerindeki çadıra. Tabii ki İsmail delikanlı gibi yürümeye başladı. Dedi ona ki <clears throat>
Kâle ya buneyye inni era fil menâmi enni ezbahuke.
evet ey oğulcağızım, ben rüyamda, o peygamberin rüyası değil, vehidir. Bana öyle diyor, ben rüyamda seni Allah'a kurban etmemi gördüm.
Fenzur mâzâ tera.
Fenzur mâzâ tera. Sen ne dersin şimdi? Ne demiş?
Kâle ya ebeti if'al mâ tu'mer.
Evet, kâle ya ebeti fal mâ tü'mer. Ey babacığım, emrolunduğunu yerine getir. Setecidüne inşallah.
İnşaallahu mine's-sabirin.
İnşallah beni de sabredenlerden bulursun dedi. Tabii ki ne zaman aldı gitti. Şeyde tenha bir yer arıyor. Onu kurban etmek için. Şimdi kurban yeri olmuş Mina'da oralar. Bu sefer babasına dedi ki benim ellerim ayaklarım bağla, beni keserken rahatsızlık yapar, seni boğaltırım belki. Biraz sonra dedi ki babacığım ellerimi ayaklarımı çöz. O zaman melekler düşünür ki İsmail zorla kurban. Evet.
Felemma eslema ve tellehu lil cebin.
Ne zaman ki tam teslim oldu, Ve tellehu bil cebin. Boğazından onu kesmek istedi.
Ve nâdeynâhu en ya İbrahim.
Evet, bir çekti, iki çekti, üç çekti. Bıçak kesmez. İşte o zaman orada taş var idi. Bir taşa bir tane vurur. Taş ikiye bölünür. Taşa da der ki, bıçağa der ki, ey bıçak, taşı kestin de bunu niye kesmedin? O zaman da ona seslendim.
Kad saddakte rü'ya.
Kad saddakte rüya. Rüyanı tasdik etti. Çünkü tamamen kararını verdi çünkü kul. Ve buraya bize bir şey öğretiyor. Çok büyük bir şey. Yani Allahu Teala en zor evladını kes diyor. O kesebiliyor musun? Ne emrediyorsa Allah, hepsinin altında ona göre faydalar var. Evet.
İnna kezalike neczil muhsinin.
İnna kezalike neczil muhsinin. İhsan edenleri böyle mükafatlandırırız.
İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn.
İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. İşte bu aşikâra en büyük imtihan belası. Öyle bir imtihan belasında başarılı olmak İbrahim'e layık. Evet.
Ve fedeynâhu bizibhin azîm.
Ve fedeynâhu bizibhin azîm. Bir de baktı ki Cebrail, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Semadan geliyor. Bir de büyük bir koç getiriyor. İşte kurban o koç. Bizimkiler de o koç gibi. Efedeynâhu, ona fidye verdik. Bize bin adım büyük bir koç kurban verdik.
Ve teraknâ aleyhi fil âhirin.
Ve tereknâ aleyhi fil âhirin. Ondan sonrakilerin de bunun üzerine İbrahim'e terk etti.
Selamun ala İbrahim.
Çünkü ondan sonra İbrahim'in milleti başladı. İbrahim İslam'ın öncüsü oldu. Çok sebeplerle. Ama en başta evladını Allah'a kurban etmeye teslim. Müslümanlık teslimiyetten ibarettir. Ben Müslümanım dediğim vakitte ağzından ne çıktı? Ben her külliyetimle Allah'a teslim. İster alır, ister öldürür, ister keser, ister mükafat verir, ister ceza verir.
Selamun ala İbrahim.
Selamun ala İbrahim. İbrahim'e dareyinde selam olsun.
Kezalike neczil muhsinin.
Kezalike nezzil muhsinin.
İnnehu min ibadinel mu'minin.
Muhsinleri böyle mükafatlandırırız. İnnehu min ibadinel muhlasin.
Mu'minin.
Ha innehu min ibadinel müminin. O da iman eden kullarımdan idi.
Ve beşşernâhu bi İshâka nebiyyen mines salihin.
Bir sayfa bitmedi mi?
Konu bitiyor efendim şimdi.
Ha. Ve beşşernâhu
Bi İshâka nebiyyen
bi İshâbıke nebiyyen mines salihin. Salihlerden biri olan arkasından İshak'ı da verdik onu.
ve barakna aleyhi ve ala İshak.
Ve barekna aleyhi, ona bereket mübarek kıldık.
Ve ala İshak.
Ve ala İshak, İshak'ı da mübarek kıldık.
Ve min zürriyetihima muhsinun ve zalimun li nefsihi mubin.
Evet, burada gene İshak'ın zürriyetinden gene Allah'a teslim olmayan zalimler de çıktı. Allah'a teslim olanlar da çıktı.
Sadakallahul azim.